İngiltere'nin en güçlü kraliçesi I. Elizabeth. Ama ya hayatı boyunca bir yalan yaşadıysa? Tarihin en şok edici dedikodusu, Elizabeth bir erkekti. Kraliyetin tahtı korumak için uydurduğu akıl almaz bir senaryo. Bisley Boy efsanesinden geliyor. Küçük Prenses Elizabeth hastalandı. Hizmetçiler Bisley köyünden bir erkek çocuğu geçirdi. Bu, Elizabeth'in hiç evlenmemesini açıklayabilir mi? Gerçek cinsiyeti gizlemek için mi? Kanıt ne? Çocukken giydiği erkek giysileri ve yetişkinliğinde vücudunu gizlemesi. Tarihçiler reddediyor ama bu gizem dört yüz yıldır konuşuluyor. Kraliyet ailesinin en büyük sırrı. Bir erkek çocuk İngiltere tahtını kırk dört yıl yönetmiş olabilir mi? Tarihin en büyük aldatmacası. Sizce Elizabeth bir erkek miydi? Bu skandala inanıyor musunuz? Yorumlarda buluşalım.